Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle FS'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere en son ekim yapmıştık. Ve arkadaşlar ekimimizi biçmeye başlayalım artık. Neden arkadaşlar bu aralarda videolar aksıyor? Bugün bunları konuşacağız. Öncelikle ben azıcık bir sesini kısacağım. Çünkü oyunun sesi benim sesimi şey yapıyor, rahatsız ediyor. Yani bir tık kıstım. Arkadaşlar neden bu aralar biraz arayla videolar yüklüyorum? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere üniversite sınavlarım var ve o sınavlardan birine ben de gireceğim. Hatta birine değil ikisine gireceğim. O yüzden şu an derslere odak bir şekildeyim. Çok fazla YouTube'da ilgilenemiyorum. Hatta YouTube'dan hani video dahi çekemiyorum. Boş bir vaktim oldu arkadaşlar. Dedim hani hadi bir video çekelim. Yarın 11 arası yayınlarız. Dedim hani kardeşlerimiz de özlemiştir. Bu videoya en az 50 like bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her attığınız like benim için önemli. Şimdi arkadaşlar bu bölüm ne yapacağız? Tarlayı toplayacağız. Öbür tarlaya bir bakacağız. Oradaki ekimler yetişmiş mi ya da oraya bir şey ektik mi hatırlamıyorum. Ondan sonra bir satış yaparız. Çünkü bayağı bir şu an paramız yok. 27.94 TL'miz var arkadaşlar. Lan oğlum niye çıkıyorsun sen? Tak. Heh. Çıkma, niye çıkıyorsun ki ya? Tak. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya en az 50 like bekliyorum. Like'larınız önemli. Bu arada Car Parking serisine başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne zaman videosu yani ne zaman videosunu çekebiliriz? Ne zaman YouTube'a yükleriz? Tam bir belli bir zamanı yok arkadaşlar. Yani her an o seriye başlayabiliriz. Haberiniz olsun. Topluluk kısmından ve Instagram sayfamdan paylaşıyorum çoğunlukla arkadaşlar o tip şeyleri. Şimdi ben oyunu normalde silmiştim. Şimdi tekrar indirdim. Onun haricinde otobüs simülatör de gelecek. Tabi siz beğenirseniz şimdi oyuna da bir güncelleme gelecekmiş. Onun gelmesiyle birlikte biz de tekrardan başlayacağız otobüs simülatöre. Onun haricinde de şunu söyleyeyim.
Kanalımız büyüyor. Bizi seven taraf da var, sevmeyen taraf da var. Arkadaşlar ama biz her zaman saygı çerçevemizi koruduk arkadaşlar. Ve koruduğumuz için de cidden size çok teşekkür ederim. Yani başka kanallara bakıyorum da yani bayağı küfürden geçilmiyor chatler arkadaşlar. Ama bizimki Allah'a şükür saygı, sevgi çerçevesindeyiz. İşte bu seride yapacağımız, bu bölümde yapacağımız şeyler belli arkadaşlar. Biraz satış yapacağız. Para kıracağız. Tabii ben daha alışamadım arkadaşlar bunun. Allah'ım. Bu arada siz de bu oyunda yapmam gereken şeyleri bana yazın ki sizlerden hani fikir almış olayım arkadaşlar. Tek başıma karar vermeyeyim. Sizler hep birlikte karar verelim. Ben daha güzel olacağına inanıyorum o şekilde olursak. Şimdi ben bunu işçiye vereyim, tamam mı? Ben şu traktörü alıp abi biz şunu değiştirmemiş miydik ya? Video haricinde ben bunu halledeyim arkadaşlar bir ara. Şu an paramız yok ya. Bir şey alamıyoruz. O zaman ben bunu işçiye vereyim. Ona geri geçeyim. O sıkıntı da ben ona denk getiremiyorum. Sinirimi bozuyor benim. Bak abi ta nereden başlıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Allah'ım ya Rabbim. Oğlum bak işçi. Ya arkadaşlar bunun bilgisayar sürümünde şuraya hani kendi kendine koyuyorsun oluyor. Tamam mı? Ama mobilde hani illa kanser edecek ya. İlla böyle gıcık edecek ya oyun kendine. Onu çok güzel başarıyorlar cidden. Allah'ım yarabbim ya. Tarlanın bir tarafını alıyor, bir tarafını almıyor. Bu arada arkadaşlar para kırıp çiftliğimizi geliştireceğiz. İki tarlayla tabii ki de kalmayacağız. Bu arada kanola ekleyen arkadaşlar olmuş. Onu da ekeceğiz. Direkt kanola satıp büyük işlere kalkışmaya başlayacağız. İşte hayvancılıktır vesaire. Sılaj işlemleridir. Onlarla ilgileneceğiz. Yani bu seri böyle iki tarlayla gitmeyecek. Daha büyük malzemeler alacağız. Mesela bu biçer döverin değişmesi lazım arkadaşlar. Şu an böyle eski kalmış. Bu da Chelsea'nin bir biçer döveri. Biçer sök değil de New Holland kullanacağız arkadaşlar hep.
%75 aldı tankımız şu an. Şimdi ben şunu şuraya boşaltacağım arkadaşlar ve bunu yerine koyacağım. Aksine öbür traktörü alıp ekim işlemlerine geçeceğim. Hem de öbür tarlayı da ekeceğim bir taraftan. Videolarda 10 dakikayı geçmiyorum FS videolarında. Fark ettiyseniz arkadaşlar. Ama bu bölüm birazcık geçebiliriz. 10 bölümü. Ben şunu şöyle bir koyayım. Öbür motorumuzu alalım. Yalnız biz bunu böyle yanaştırdık da bu geçmez. Bu arada öbür bölümde şunu diyen arkadaşlar olmuş. Abi makinelerini leş götürüyor. Yıka bir zahmet demişsiniz. Arkadaşlar onu 5. bölümde yapacağım. Ek abi kanolayı. Ek ek ek. Hop. Hop. Tamamdır. Kargo simülatör gelmiyor. Neden gelmiyor diyen arkadaşlar olmuş. Şu sağ üstte bir kart var arkadaşlar. Eğer ona giderseniz sebebini anlarsınız. Bu arada izlemediğiniz videolar varsa hemen şu an sağ üstte karşınıza çıktı. Instagram ve Discord adreslerimizi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Önemli. Artık Instagram sayfamız 1000 takipçiye ulaşsın, 1K takipçiye ulaşsın. Zamanı geldi, şu an 820 takipçiyiz sanırsam. Ondan dolayı şu sınavları atlatayım arkadaşlar, var ya zaten neler neler yapacağız ya. Bir sürü içerik var aklımda yapacağımız. Vlog çekelim mi arada sırada böyle videosuz kalmayın diye arkadaşlar. Onu da yorumlarda bana belirtin. Onu da çekelim. Hani böyle vlog tarzında videolar çekelim mi? Mesela böyle bisiklete giderken arkadaşlar kamerayı açayım. Ya da arabayla motorla falan giderken kamerayı açayım arkadaşlar, sizlerle birlikte sohbet eşliğinde o tarzda bir video hazırlayayım mı? Bunların hepsini yazın. Arkadaşlar ben şu an 2 dakika bir videoyu keseceğim. Şu tarlanın, gerçi gerek yok, biz bir tur daha gideriz. Olmadı hızlandırırım.
Az traktörlerimiz var arkadaşlar maalesef ki. İlk hedef olarak bir tane daha traktör alıp bir de bir tane daha biçer döver almayı düşünüyorum. Hani hem bu tarlaya hem oradaki tarlaya, ikisine bir, hani ilk zaman kaybı olmasın diye arkadaşlar. O car parking meselesine gelirsek beklemede kalın var ya, bak öyle içerikler ayarlıyoruz ki belki yeni ekip kurarız, bilmiyorum. Ama car parking gelecek, onu da belirtelim. Siz çok istiyorsunuz çünkü car parking'in gelmesini. Ve hani şöyle baktığımızda arkadaşlar oyun bayağı da izleyicisi olan bir oyun. Ve video çekerken zamanın gerçekten nasıl geçtiğini anlamıyor insan. Böyle bir anda geçip zaman gidiyormuş gibi geliyor arkadaşlar. Tabi hani bana en çok gelen sorular şunlardır. Şunlar arkadaşlar. YouTube'dan herhangi bir gelirim var mı? Pardon arkadaşlar, arka planda bir sıkıntı oldu. En son ne diyorduk? YouTube'dan para alma meselesi diyorduk. Arkadaşlar şu anda gelirim çok az. 5 lira 10 lira bir şey. Ama şu an hani hiç çekmiyorum, çekmeyeceğim. Çünkü para için yapmıyorum arkadaşlar, ben bu işi sevdiğim için yapıyorum. Çünkü seviyorum arkadaşlar. Hani bir normal oyun oynarken insan 1 saat 2 saat sonra sıkılıyor oynamaktan. Ama mesela bunun videoya çektiğimde daha güzel içerikler çıkartıyorum. Ve hani eski sayfama baktığımda, hani eski videolarıma baktığımda size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar biz nasıl videolar çekiyormuşuz ya. Vallahi bak biz nasıl, abi o ses nedir Allah aşkına. Bir ara hatta onun da videosunu çekeyim arkadaşlar. Biraz gülelim, eğlenelim. Hani öyle bir gülüyorum ki Allah korusun düşman başına denecek kadar var arkadaşlar. Ha, hayatımda ben öyle gülmek görmemişimdir. Hani sesim zaten affedersiniz ağzımdan çıkmıyor, sanki başka bir yerimden çıkıyormuş gibi ses geliyor. Ben geçen izledim de dedim hani hadi izleyeyim, eski günler gelsin. İlk FS çektiğimizde sesim öyle bir çıkıyormuş ki güle güle ölürüz. Yorumlara yazın arkadaşlar. O şekilde bir video çekeyim mi? Bakın tekrar bir içerik bulduk.
O şekilde video çekmemi istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz. Sosyal medyalarımız açıklama kısmında, orayı da takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü cidden güzel içerikler çıkardığımı düşünüyorum. Tabi eskiye göre. Abi eskiden bile montaj da yapmıyordum. Intro diye, hani intro yapacağım diye şunu yapıyormuşum. Oyuna girmeden önce açıyormuşum arkadaşlar introyu. Intro bittikten sonra video girişim şöyle. Merhaba arkadaşlar diye gidiyormuşum. Yani güle güle öldüm. Şu anki içeriklerimiz kakat daha güzel. 12 dakikada olmuş aslında. Yavaştan videoyu da bitirebiliriz. Bu bölümde de arkadaşlar kanala ektik. İkinci bölümde de ikinci bölüm diyor. Bir dahaki bölümde de büyük ihtimal ikinci tarlayı toplarız. Şimdi traktörlerimizi park edelim. Dediğim gibi arkadaşlar çok azıcık bir şey oynasam olur mu video ayrıca? Bunu size sormak istiyorum. Hatta ben topluluktan da paylaşacaktım da dedim boş veren arkadaşlar şimdi kızmasınlar, videoda diyeyim dedim. Evet, günler geçiyor. Kanalımızı ektik. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz. Like atıp sosyal medyalarda da takip edebilirsiniz.